İktidar kendisine muhalif her sesi susturmayı bir yönetim biçimi haline getirmiş durumda. Ve çok iyi biliyor ki bu hedefte de ancak Cumhuriyet Halk Partisi'ni susturarak ulaşabilir. Bu yüzden mahkeme salonlarını siyasetin arka odası haline getirmeye çalışıyor. Birileri sabah akşam mesai harcıyor. CHP'ye nasıl operasyon çekeriz? İstanbul'da halkın oylarıyla seçilmiş 3 belediye başkanımız asılsız suçlamalarla tutuklu. Partimizin kurultayı, İstanbul İl Kongremiz soruşturmaya konu ediliyor. 3 kez belediye başkanı seçilmiş, yani AKP'yi 3 kez sandıkta yenmiş Ekrem İmamoğlu'na yönelik yargı tacizi ülke tarihinde görülmemiş bir boyuta ulaştı. Ancak kimse heveslenmesin. Demokrasiye yargı kelepçesi vuranlar halkın mührüyle kaybedecek. Bu ülkede adalet, özgürlük mücadelesi bitmeyecek. Onun adresi CHP'de silmeyecek. Çünkü biz gücümüzü otoriter bir karanlığa teslim olmayacak kadar büyük olan bu ülkeden alıyoruz. Haksızlığa boyun eğmeyen onurlu halkımızdan alıyoruz. Sandık en kısa zamanda gelecek, kumpasçıları